Herkese merhabalar arkadaşlar. Tonguç Akademi'de İnkılap tarihini artık son kez tekrar ediyoruz Tonguç.
Yeter ya, yeter ya. İnkılap tarihi yeter ya.
<laughs> Yetmez Tonguç, yetmez. Bunu çok iyi öğrenmemiz lazım. Şimdi bu dersimizde İnkılap tarihinin olaylarını kronolojik bir şekilde basamak basamak tekrar edeceğiz. Ve olaylar neden önemli, TEOG'da nasıl gelebilir, Y G S'de nasıl gelebilir, sınavlarda nasıl gelebilir onu göreceğiz. Şimdi öncelikle Fransız İhtilali nedir Tonguç?
Fransızlar e, enteresan insanlar hocam.
Evet.
Böyle garip garip işte Paris'te Eyfel Kulesi falan filan var.
Evet.
E, demişler ki artık sıkıldık demişler, ihtilal yapalım demişler.
Çok güzel. Fransızlar esasında dediğin gibi çok garip insanlar.
Ekmek yemeyin, pasta yiyin.
Aynen o olayla alakalı bir olay bu. Şimdi şöyle durum var Tonguç. Dünyada Fransızlar bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız devrimini gerçekleştirinceye kadar insanlar hep şöyle düşünüyormuş. Bizi kralımız yönetiyor, sonra da onun oğlu yönetir. Bizi padişahımız yönetiyor, sonra da onun oğlu yönetir.
Padişahım çok yaşa.
Aynen. Hep bu şekilde düşünmüşler. Asla birbirlerini kendilerini yönetebileceğini düşünmemişler. Fransız aydınları coğrafi keşifler sonrasında zenginleşip onlara, aydınlara destek verildikten sonra demişler ki insanlar birbirlerini yönetebilir. Hatta bunu da ilk olarak Jean-Jacques Rousseau diye bir adam söylemiş. Jean-Jacques Rousseau.
Rus muydu hocam?
Yok, bu Fransız bir adam, ünlü bir düşünür. Bu adam demiş ki Toplum Sözleşmesi diye bir eseri var bu adamın. Toplum Sözleşmesi adlı eserinde demiş ki insanlar kendi aralarında anlaşıp birbirlerini yönetmek üzere birilerini seçebilir demiş.
Oo.
Mesela ben diyorum ki beni Tonguç yönetsin. İnsanlar da Tonguç'a karar veriyor. Tonguç'u yönetmeye talip oluyor, yönetiyor. Sonra Tonguç'u beğenmiyoruz. Atıyorum Ahmet yönetiyor. Ahmet'i beğenmiyoruz. Ee, Ali yönetiyor.
Kimse kimseyi beğenmez ki hocam, öyle şey mi?
Hayır ama birileri talip olduysa o kendini beğendirmek için bir şeyler yapacaktır. Yani ilk defa bir demokrasi anlayışı, cumhuriyet anlayışını net bir şekilde Fransızlar ortaya çıkarmışlar. Ve sonrasında
Yok ya, keşke imparatorluk olsa, ne güzel. İmparatorum çok yaşa.
<laughs> ya Tonguç sen tam garip bir insansın. Sonra Fransızlar krallarını e, devirmişler, giyotinlerde öldürmüşler. Ardından da tüm dünyaya, bak tüm dünyaya Fransız İhtilali sonrasında özgürlük, adalet, eşitlik, bağımsızlık duyguları yayılmış.
Oo, çok yazık ya. Kral çıplak.
Aynen. Fransız İhtilali sence Tonguç, Fransız İhtilali Osmanlı İmparatorluğu'nu olumlu mu etkilemiştir, olumsuz mu?
Ee, bu konu hakkında çeşitli söylentiler var hocam. Ee, ama ben e, çekimser oyumu kullanmak istiyorum.
Evet, sen hangisini duydun bu söylentilerin?
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyoruz. Fransız İhtilali Osmanlı'yı hem olumlu yönde etkilemiştir Tonguç, hem de olumsuz yönde etkilemiştir. En çok da olumsuz yönde etkilemiştir. Ne demek biliyor musun bu?
Aa,
Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan milliyetçilik akımları, milliyetçilik akımları Osmanlı gibi birçok ulusu içinde barındıran bir devletin parçalanmasına sebebiyet vermiştir. Yani Osmanlı'nın içinde Rumlar, Ermeniler, Yunanlar, Bulgarlar, Sırplar, Araplar vardı ya. Bunların hepsi Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan ulusçuluk yani milliyetçilik akımından etkilenmişler ve Osmanlı'dan ayrılmışlardır Tonguç.
yazık olmuş ya.
Yazık oldu. Osmanlı için kötü oluyor. Tabii bu da önemli bak, bu çıkabilir sınavda. Çünkü üniversite sınavında sorulmuş. TEOG'da sorulabilir. Demiş ki sınavda adamlar.
Osmanlı'nın dağılmasına sebebiyet veren milliyetçilik yeni Türk devletinin kurulmasını sağlamıştır demiş. Öyle değil mi?
Oo.
Biz de diyoruz ki o zaman biz de Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyoruz deyip Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Devleti'ni kurmuştur. Peki Fransız İhtilali'nin olumlu yönü nedir biliyor musun Tonguç? Olumlu yönü de Osmanlı'da anayasal düzen başlamıştır. Anayasal düzen yani yazılı kanunlara geçilmiş. Osmanlı İmparatorluğu, evet, meşrutiyet, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı gibi kavramlar hep Fransız İhtilali sonrasında gelmiştir.
Daha düzenli oldu.
Sanayi devrimi nedir Tonguç?
Hocam eee, sana iyi yani. Hani sana hayat güzel yani. Böyle ne kadar güzel yaşıyorsun falan. Saçmaladım hocam, pardon.
Çok mantıklı bir yorum yaptın gerçekten Tonguç. Senden de böyle bir yorum beklenirdi.
Trenler üretilmiş hocam.
Mükemmel.
Araba üretilmiş.
Harika. Sanayi devrimi üretimde el yerine, el emeği yerine makinalı üretime geçilmesidir.
El emeği daha güzel ama ya.
El emeği göz nuru ama çok vakit kaybedersin ve çok pahalıya mal olur Tonguç. Sen şimdi şu kalemi tek başına elinle yapmaya çalışsan iki saat plastiği bulacaksın, petrol eriteceksin, birleştireceksin. Ama fabrikada bu çok ucuza mal edilebiliyor. İşte fabrikasal üretim yani seri üretime geçilmiş ve insanlar artık daha hızlı bir şekilde daha fazla ürün elde etmeye başlamışlar.
İnsanlar fabrikadan atılmış, makineler çalışıyormuş.
Evet, sanayi devrimi el emeğinin yerine el emeği gidiyor, yerine geliyor.
Makine emeği.
Evet, makine üretimi geliyor. İlk makineler İngiltere'de buharlı makinelerle tekstil alanında başlamış sanayi devrimi. Çünkü İngiltere'de kömür ve zengin demir yatakları var. İngilizler sanayi devrimini gerçekleştirmişler ve ardından da sanayi devrimi sonrasında kendilerine ne lazım? Ham madde lazım, öyle değil mi? Hani mesela diyelim ki bir tişört yapacaklarsa gömleğini uzatır mısın Tonguç? Ben tişört giydiğim için uzatamıyorum.
Tabii.
Ha.
Buyurun hocam.
Ha. Mesela şu gömle uza, elini uzat. <laughs> Sakat diyor. Allah versin.
Buyurun hocam.
<laughs> Bu ne evladım?
<laughs>
Kolun yok. Evladım to- kolun Tonguç Tonguç. Şimdi bu gömlek bak çok çok güzel anlayacaksın.
Hocam gö-
Şimdi bu gömleği eskiden terziler eliyle dikiyormuş, tamam mı Tonguç? Eliyle diktiği <laughs> eliyle diktiği için bu uzun sürede mal oluyormuş. Ama şimdi fabrikada hızlı bir şekilde üretildiği için adamlar demişler ki bize ne lazım? Bu gömleğin ham maddesi pamuk lazım. O ham maddeyi bulmak için küçük devletleri, fakir devletleri sömürmüşler. Sonra da onlardan aldıkları pamukla ürettik, evet, onlardan aldıkları pamukla ürettikleri gömlekleri onlara satmışlar.
Pis herifler.
Yani onları pazar yapmışlar.
Çok ayıp bir şey ya.
Anlaşıldı mı?
Hocam ben şey görüyorum bazen e, bizim böyle çok ünlü markaların e, dükkanlarına gidince bazen alışveriş yapıyorum.
Evet.
Mesela e, çok büyük, büyük bir marka İtalyan Made in Turkey yazıyor.
Aynen. Türk malı her zaman en iyidir Tonguç.
Türk malı ama İtalya'dan geliyor hocam.
Sen de bir Türk malı. Evet, doğru.
İtalya'dan geliyor satılıyor buraya.
En iyisi, en kalitelisi Türkiye'de üretiliyor. Sonra oradan buraya getiriyor. Çünkü marka değeri çok yüksek.
Çok ayıp bir şey ama ya.
En iyi mal Türk malıdır. Bunu sana baktığımızda da anlayabiliyoruz. Şimdi el emeği ve makine, bak el emeğinin yerine makine geliyor, makineli üretim geliyor ve işçi sınıfı da doğmuş Tonguç bu arada.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Peki sence sanayi devrimi Osmanlı'yı olumlu mu etkilemiştir, olumsuz mu?
Hocam bence olumsuz etkilemiştir.
Harika bir zekaya, sıra dışı bir beyne, muhteşem bir evet.
Çünkü Osmanlı matbaayı bile kabul etmemiş ilk başta hocam.
Evet, neden? Arapça eserlerin basılmasında yazarlar sıkıntı yaşar diye. Ardından da sanayi devrimi Osmanlı ekonomisinin çökmesine sebebiyet vermiş olmuş.
Yazık olmuş ya.
Yazık olmuş, evet.
Şimdi az önce demiştim ya, Fransız İhtilali sonrasında Osmanlı olumlu yönde de etkilendi. İşte bunlardan ilki Tanzimat Fermanı'ydı. Anayasal düzene geçişti. Sonra Islahat Fermanı'ydı. Azınlıkların haklarını düzenlemiştik.
Oh be, en sonunda bir tane olumlu bir şey var ya.
Ha, şimdi meşrutiyete geçiyoruz. Meşrutiyet Tonguç yönetime, ülke yönetimine halkın da katılmasıdır. Ülke, evet, ülke yönetimine, ülke yönetimine padişahın yanında, yani sultanın, padişahın yanında halkın da katılmasıdır.
Meşhur bir arkadaş. Padişahım çok yaşa.
Osmanlı aydınları,
Hocam aydın mı insanlardı? Yani Osmanlılar gerçekten de
evet, aydın insanlar, padişahın yanında halkın da katılmasına biz meşrutiyet diyoruz. Yani yüzde elli padişah, yüzde elli halk olursa meşrutiyet.
olur mu öyle şey ya?
Mesela yüzde yüz padişah olursa monarşi, mutlakiyet. yüzde yüz halk olursa cumhuriyet. yüzde elli yüzde elli ortaklık olursa bu meşrutiyet.
Meşrutiyet.
Halkın da katılması.
Aa.
Anlaşıldı mı?
Ha arada bir şey yani.
Evet. Bu çok önemli.
Tam cumhuriyet değil yani.
Evet. Tam cumhuriyet değil.
Aa, zaten ismi de arada. Monarşi, cumhuriyet, M.
Meşrutiyet. Aynen. Çok mantıklı.
Evet karışmış hocam.
Şimdi burada şu önemli. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında meşrutiyet geliyor ve Kanuni Esasi ilan ediliyor. İlk anayasa ilan ediliyor. Daha bak Mustafa Kemal Atatürk dünyaya gelmedi.
Oo.
bin sekiz yüz seksen bir yılında değiliz daha. Ama Osmanlı'da, Osmanlı'da Kanuni Esasi'nin ilanıyla yüzde elli halkın, yüzde elli de padişahın yönetimi etkili olduğu bir meclis var.
Ne biçim insanlar.
İlk anayasa ilan edilmiş. Kanuni Esasi var. Bu anayasada meclisi kapatma yetkisi padişaha ait. Ancak meclisi ayan padişah seçse bile meclisi mebusanı halk seçiyor, vekiller seçiyor. Dolayısıyla burada bir e, hafiften bir milli iradenin gözüktüğünü söyleyebiliriz. Fakat sonradan, sonradan e, birinci meşrutiyeti Abdülhamit feshedecek. Çünkü doksan üç Harbi'nde biz Ruslara yenileceğiz. Yenildikten sonra da Osmanlı İmparatorluğu bir dönem istibdatla yönetilecek. Ardından da İttihat ve Terakki Partisi yöneticileri Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa darbe yaparaktan ikinci meşrutiyeti getirecekler.
Yazık olmuş ya.
Evet, ikinci meşrutiyeti getirdikleri zaman da padişah diyecekler ki artık meclisi kapatma yetkin yok. Tamamen e, irade, kontrol neredeyse İttihat Terakki Partisi yöneticilerine geçmiş. Hatta şunu duymuşsundur. Birinci Dünya Savaşı'nı bizi İttihat Terakki Partisi soktu derler. Öyle değil mi?
İttihat Terakki Partisi'nin kısaltılması nedir hocam? Hani bütün parti C H P mesela Cum nasıl yazıyor?
Aynen. Onun da kısaltılması şöyle yazıyor. İ T C.
İttihat Terakki
Cemiyeti İ T C diye yazılıyor. O zamanlar partilerin adı e, e, o zamanki partilerin adı e, İ T F, yani İttihat Terakki Fırkası, fırka.
İtçe. Aa anladım hocam.
Ama İttihat Terakki bir cemiyet. Normalde bu adamlar e, Abdülhamit döneminde gizli gizli örgütleniyorlar.
Galatasaraylılar Cemiyeti gibi.
Evet. Abdülhamit büyük bir padişah. Ülkenin ülkenin kurtarılması için, ekonomik anlamda kurtarılması için son dönemde büyük devrimler, büyük kurtarışlar yapmaya çalışıyor ama e, tabii ki şöyle bir durum var. İkinci meşrutiyeti getirecek olan İttihat Terakki Partisi'nin yöneticileri gizli gizli silah, Kur'an ve bayrak üzerine yemin edip ülkenin yönetimini ele geçirmek istiyorlar. Çünkü
Kimdi onun kurucusu hocam? En büyük kurucusu.
İttihat Terakki Partisi yöneticileri Osmanlı aydınları, Jön Türkler, genç Osmanlılar kuruyorlar.
Ha, Jön Türkler.
Jön Türkler ardından yavaş yavaş ele geçirecekler.
Hocam ben de Jön Türk'üm galiba.
Sen Jön Türksün Tonguç. Evet, sen de çünkü
Ee, babam öyle diyor. Sende bir jönlük var diyor.
aynen mantıklı olabilir. Sen genç de bir insansın. Genç Osmanlı'da kabul edebiliriz.
Teşekkürler hocam.
Şimdi burada şu önemli. otuz bir Mart ayaklanmasında Mustafa Kemal'i göreceğiz. Mustafa Kemal otuz bir Mart ayaklanmasını bastıracak. Neden bastıracak? Çünkü bunlar otuz bir Mart ayaklanması ne biliyor musun?
otuz bir numaralı ayakkabılar alıyorlar hocam.
Hayır hayır. Bu e, şeye göre esasında miladi takvime göre on üç Nisan'da oluyor ama biz o zaman evet mila, <laughs> miladi takvim kullanılmadığı için o zamanlar hicri takvim kullanıldığı için on üç Mart tarihinde geliyor.
Aa, tam tersi. on üç otuz bir. Aa.
Meşrutiyete karşı bir ayaklanma. Meşrutiyete karşı olanlar diyecekler ki biz meşrutiyeti istemiyoruz. Din elden gidiyor. Biz otuz bir Mart ayaklanmasını çıkarıyoruz diyecekler.
Zaten bu tür bu tür tarihlerde hep ayaklanma olur hocam.
Fakat bu isyanı evet evet evet.
Çok garip tarihler bunlar.
<laughs> Fakat Hareket Ordusu'nun kurmay başkanı olan Mustafa Kemal bu isyanı bastıracak ve yeniliklerin yanında olduğunu gösterecek.
Ayın sonu ve ayın başında çok ayaklanma olur hocam.
Aynen doğru. Çok ayaklanma olur. Şimdi o zaman ödüllü sorumuzu yapıp hemen gönderiyorsun Tonguç. Bu arada Tonguç Akademi nokta com'da videolarımızın daha düzenli bir şekilde olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum hocam, teşekkürler.
Tamam, bu videomuzu like ediyorsun eğer beğendiysen.
Söylemenize gerek yok.
Aynı zamanda YouNow'da canlı yayınlarımız var biliyorsun.
Oo, harikaymış gerçekten, çok iyi.
Sık sık ard arda canlı yayınlarımız var.
Hemen hiç kaçırmayacağım.
Bir önceki bir sonraki videomuza bakmayı da unutma Tonguç.
Evet. Tabii hocam.
<laughs>